Evet arkadaşlar, bu videomda size bu tip kapı gergilerinin nasıl tamir edildiğini, tamir kitinin nasıl montajının nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle bu kapı gergi kolumuzda 2 adet metal perçin, şurada gördüğünüz gibi, şurada, bir de şurada 2 tane plastik perçinlerimiz var. Öncelikle bu plastik olan kısımları yan keskiyle bu şekilde söküyoruz. Şöyle rahatlıkla çıkıyor. Şöyle yan keskiyle alıyoruz. Bu kısımları çıktı. Diğer metal olan perçinli kısımları matkap yardımıyla bu şekilde içini boşaltacağız. Şu şekilde, gördüğünüz şekilde şöyle göreceğiniz gibi metal perçinli kısım matkapla elimize dikkat edelim. Matkap yardımıyla açıyoruz. Gayet basit. Şimdi burada yapmamız gereken kapı gergi kolumuzun içerisini açıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi perçinli kısımlar bıraktı zaten kapı gergi kolumuzu. Şöyle iç kısmı, plastikler tamamen aşınmış. Şöyle göreceğiniz gibi. Buradaki aşınma kapı gergi kolunda, yani kapımızda tıkırtılı sese ve kapıların kademede durmamasına sebep oluyor. Onun haricinde kapı gergi kolumuzda hiçbir sıkıntı yok. Orijinal kapı gergi kolumuzu bu içindeki aşınan plastikleri değiştirerek eski haline, yani orijinal haline geri getireceğiz. Şöyle değiştireceğimiz içerisindeki bu aşınan plastikler. Şöyle daha net göreceğiniz uç kısmı tamamen aşınmış. Bu plastikleri söktüğümüzde arkasından bir adet yay çıkmaktadır. Bu yayları tekrar kullanıyoruz. Sadece içerisinden çıkan bu plastikleri değiştireceğiz. Tamir kitimizde şu şekilde 2 adet plastik ve 2 adet cıvata mevcut. Şöyle. Bunları perçinli kısımlara vidalayacağız. Bunlar da tamir kitimizden çıkan plastikler. Göreceğiniz gibi.
Bunları değiştiriyoruz. İşlemimiz şu şekilde olacak. Yayla plastiği söktüğümüz yönde aynı şekilde şurada bir çıkıntısı var göreceğiniz. İçeride bir yuvası var. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer kısmı da aynı şekilde yerleştireceğiz. İçerisinden yayımızı alıyoruz. Açılan plastiğimiz şu şekilde yine şuradaki yuvaya denk gelecek şekilde yay ve tamir plastiğimizi yerleştirdik. Daha sonra yapmamız gereken işlem 3 alyanımız olması gereken 3 alyanla bu cıvataları sıkacağız. Şöyle boş bir kademeye alıyoruz kapı gergi kolumuzu. Şu kısım olabilir. Şöyle pardon. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu kısmı da aynı şu şekilde yerleştireceğiz. Şöyle şuradaki cıvatalarımızı takıyoruz. Şu yönde. Diğer cıvatamızı da takacağız. Şu şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Şöyle göreceğiniz gibi cıvatalı kısımları karşılıklı bu şekilde yerleştirdik. Cıvata uçlarını görüyorsunuz. Burada söktüğümüz perçinler mevcuttu öncesinde. Şurada somunları elimizle boşluğunu alacak kadar çeviriyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da şöyle.
Daha sonra 3 alyan yardımıyla bu cıvataları sıkıyoruz. Karşılıklı sıkarsak daha kolay olacak. Şöyle. Şu kısmı tornavidayla tutabiliriz. Dönmesin diye. Şöyle somunlarımız dönmesin diye. Şu şekilde tuttuk. Diğer kısmı da aynı şekilde sıkıca kapattıktan sonra kapı gergi kolumuz orijinal haline geri geldi. Artık kademelerde sıkıca duracak. Kademelerde tıkırtı sesi çıkartmayacak. Bütün yapmamız gereken işlem bu. İzlediğiniz için teşekkürler.